Եղիցի, եղիցի եւ եղիցի, կատարումն օրինաց եւ մարգարէից դու ես, Քրիստոս Աստուած Փրկիչ մեր, որ լցեր զամենայն հայրական տղրմութիւնս քո, լից եւ զմեզ Հոգւովդ քո Սրբոյ։ Ամէն։ Հրամեցէք։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Սիրելիներ, ձեր բոլորին բարի կիրակի կը մաղթեմ։ Ռաբբին bereketi ve Kutsal Ruhun bütün lütufları hepimizle beraber olsun. Rab Յիսուս Քրիստոս bugün bize Matteos Avedaran'ın 12. bölümünden konuşuyor. Gerçi bu 12. bölüm 2 haftadır ki kilise takvimimizde okunmaktadır iki bölüm olarak. Şabat gününden bahsetmektedir. Ve bu Şabat günü olayı biliyorsunuz dünyanın yaratılışından evvel hep bizim gerçeğimizde bulunmaktadır. Yani Şabat günü nasıl ki yaratıcı Tanrımız bu evreni, dünyayı, gökü yarattı ve diğer şeyleri başladı her gün yaratmaya. 6 gün çalıştı ve 7. günü istirahat etti. Ve bu günü Şabat olarak adlandırdı. Ve dedi ki herkes çalışacak ve bu son gün herkes istirahat edecek. Tabii ki bu istirahat ederken bizler ne yapacağız? Tanrımıza o günü adayacağız. Tanrımıza zaman ayıracağız. Ve ondan sonra da ailemizle ve sevenlerimizle beraber güzel bir gün geçireceğiz. Ama o zamanlar Surp Kirk'ten okuduğumuza göre Յիսուս Քրիստոս Efendimiz ne yapıyordu? Daima o zamanki din bilginleri ve Feriselilerle Hababam bir çatışma içinde bulunuyordu. Bu çatışmalardan bir tanesi de işte bugün bize bu bölümde okuduğumuz Şabat olayı. Çünkü niçin? Demin de dediğim gibi Şabat günü Tanrı bize özel kıldı.
Haftada da, değil mi? 6 gün genelde çalışıyoruz ve 7. günü, pazar günü, yani biz bu Şabat'ı Giragi diyoruz, Giragi'ye dönüştürmüşüzdür. Çünkü Rabbimiz İsus Hristos Şabat gününün akşamı ve Giragi'ye, yani pazara bağlayan gün dirilmiştir. Onun için de Hristiyanlar için pazar günü kutsal gündür, dinlenme günüdür. Rabbe ayırdığımız ve ailemizle geçirdiğimiz güzel bir gündür. Ama din büyükleri öyle kurallar koymuşlar ki, kutsal kitapta olmayan kurallar, hatta ve hatta bugün bile Musevi kardeşler insanlar tutmakta ve ışıklarını bile onlara yaktırmakta. Bu Şabat gününün güzelliği insanlara bir çile olmuş halde. Onu yapmayın, bunu yapmayın. Halbuki Tanrı ne diyor? Bir sistem içinde çalıştınız, didindiniz bütün bir hafta boyunca. Haftanın son günü de, bu istirahat günü de, ki yaratılışta okuyoruz, Tanrımız çalıştı, yarattı ve son günü istirahat etti kendisi de. Kendi krallığında meleklerle beraber geçirdi. İstirahat etti Tanrı ve bize de böyle öğütledi. Ama dediğim gibi bu güzellik maalesef o zamanın din büyüklerinden dolayı kurallar ve katılıkla yoğruldu. Onun için öyle oturma, bunu yeme, bunu yapma. <clears throat> Rabbimiz İsus da bunu bilerek ne yaptı? Bir ekin tarlasından geçiyordu ve talebeleri, Arakyallar, aşagirtler acıkmışlardı. Ne yaptılar? Buğdayları koparttılar ve yediler. Tabi bunu gördüler din büyükleri ve Feriseliler. Dediler ki talebelerinin yaptığı doğru bir şey mi? Bugün Şabat ve bizim kanunlarımıza, kurallarımıza göre hiçbir şey yapılmaması lazım. Rabbimiz de Davut'tan, yani Tavit Markare'den örnek gösterdi. Ne dedi? Dedi ki o zamanlar Davut da kendi adamlarıyla beraber açlardı. Böyle ekinler değil, Mabede girdiler ve mabette sadece kahinlerin yemesine izin verilen ekmeği alıp yediler. Siz onu günah saymadınız. Çünkü niçin? Kralınızdı. Eğer ki kralınıza karşı gelseydiniz, karşılığını alacaktınız. Ama diyor, ben size daha büyük bir söz söyleyeceğim. Tanrı'dan daha üstün değil diyor mabet. Mabet diyor benden de üstün değil. Benim bedenim ama mabetten de üstün. Ve hemen ardından ekliyor. Ben Şabat gününün diyor, yani bu istirahat gününün efendisiyim. Bunu unutmayın. Tabii ki din adamları zaten kıskançlıkla yoğrulmuşlardı ve için için yiyorlardı. Çünkü niçin? Tanrı'nın verdiği bu yaşam kılavuzundan hariç kendileri kanunlar koymuşlardı. Yani kutsal kitabımız, Yaratıcımızın bize verdiği öğütlerden başka kendi koydukları kurallara göre yaşamamızı istiyorlardı. Ve Յիսուս Քրիստոս çok iyi biliyordu ki kendileri bu kuralları söylüyorlardı, öğütlüyorlardı ama bunların hiçbirisine kendileri uymuyorlardı. Ve insanlara eziyet çektiriyorlardı. Çünkü niçin? Bu katı kalpten geliyor. İyilik yapmak aslında ne kadar kolay, ne kadar güzel, değil mi? Bakın burada bu bölümden sonra Rabbimiz hemen cinli ve sakat olan bir adamın iyileşmesini gerçekleştiriyor. Hemen üstüne atlıyorlar Rabbimizin ve diyorlar ki, Şabat günüyle sen ne yapıyorsun? Bu adamı nasıl iyileştiriyorsun? Rabbimiz tabii ki örnekler veriyor. Diyor ki, bir insanın ya da sizlerden birisinin bir koyunu kaybolsa, siz acaba bakacak mısınız Şabat günü ya da değil? Ne yapacaksınız? Bırakacaksınız ki o koyun kaybolsun gitsin mi? Sizler diyor, gökteki babamız için o koyundan da değerlisiniz. Kaybolan bir kardeşi bulmak göklerde diyor şölene sebeptir. Onun için Şabat günü diyor zaten güzelliklerle dolu ama sizlerin o katı kalbi o Şabat gününün güzelliğini mahvetmekte. Ahenkini mahvetmekte. Rabbin koyduğu o güzel yaşam Güzelliğini kötüye koyuyor. Ve ardından Isus Hristos diyor ki, iyi ağaç iyi meyve verir, kötü ağaç da kötü meyve verir. Sizin ağzınızdan çıkan sözler yüreğinizden gelmektedir. Eğer ki sizler kötü kelimeler kullanıyorsanız o zaman yürekleriniz kim bilir ne kadar kararmış zaten. Ve ekliyor. Şimdi diyor, bu söylediğim sözlere de karşı geleceksiniz. Çünkü diyor, kalbiniz karanlık. Kalbiniz bir taş kadar sert. Sadece ve sadece kuralların ardından gidiyorsunuz. Tanrı'nın verdiği sevgiyi unutmuşsunuz. Yaratılış niçin oldu? Bu hayat niçin var? Niçin böyle güzel bir hayatı bize sundu Rabbimiz? Çünkü sevgiydi kendisi. Sevdi. Ve sevgiden dolayı bütün bu güzelliği kendisine aile olmamız için koydu. Bu kadar sözlerden sonra tekrar o din bilginleri dediler ki biz bunu en iyisi yok edelim ve bunun çıkarları içindeydiler. Tabi Efendimiz Isus Hristos bunu bilmekteydi ve en son olarak ona dediler ki tekrar bize bir nişan göster, bir mucize göster, bir belirti yap bize. Rab Isus Hristos dedi ki size Yunus peygamberin belirtisinden başka hiçbir şey yapmayacağım ve söylemeyeceğim. Hatırlayın dedi. Yunus peygamber, yaratıcı Tanrımız onu çağırdığında ilk başta karşı koydu. Hayır dedi. Ben dedi o Ninovalılara gitmek istemiyorum. Ama Tanrı tekrar çağırdığında alçak gönüllülükle o çağrıya kulak verdi ve gitti. Ve ne oldu yolda? Bir büyük balık onu yuttu ve 3 gün sonra onu tekrar karaya kustu. Bunu Rabbimiz Yesus Hristos kendi haçlanışına ve 3 gün mezarın içinde yatmasını benzetti. Çünkü gerçekten de Yunus peygamber buna kulak verdi ama onun o baştaki inançsızlığı, imansızlığından dolayı o balık onu yuttu. Ama ne yaptı? Yunus baştaki o itaatsizliği ve imansızlığını kendi imanında hastat olarak kaldı. Yunus'un karnında, balığın karnında Yunus peygamber tekrar da ümitsiz olmadı. Ve 3 gün sonra karaya çıktı, Ninovalılara tövbeye davet etti. Ve Rabbimiz İsus Hristos bunları tekrar Yahudilere, din bilginlerine hatırlatarak dedi ki, size bundan başka hiçbir belirti anlatmayacağım ve hatırlatmayacağım. Sizler Tanrı'nın halkı olarak adlandırılıyorsunuz. Kendinizi öyle ilan ediyorsunuz. Doğru. Ama şu putperest Ninovalılar tövbeye gelerek, kalplerini yumuşatarak Tanrı'yı kabul ettiler. Ama sizler Tanrı'nın halkı olarak kurtuluşu göremeyeceksiniz. Çünkü Tanrı'nın halkıyız diyorsunuz. Tanrı'nın verdiği bütün güzellikleri, sevgiyi, kurtuluşu elinizin tersiyle bir tarafa itiyorsunuz. Bugünkü mesaj bize bu sevgililer. Artıyor, acaba biz Tanrı'nın halkı olarak ne yapıyoruz? Putperest Ninovalılar gibi gerçekten kulak veriyor muyuz? Kurtuluşu istiyor muyuz? Yoksa Tanrı'nın halkıyız. Evet, Rab İsus Hristos'a aitiz hepimiz. Hepimiz mıgırdıtün olduk. Her pazar onun sofrasına gidiyoruz. O lütfu vermiş bize. Kanını ve bedenini alıyoruz kurtuluş için. Çünkü ne dedi? Bunu yemezseniz ve içmezseniz krallığıma giremeyeceksiniz. Ya da biz bunları bilerek Tanrı'ya itaat mı ediyoruz? İşte karşımızda iki seçenek var ve bu kadar örnekler var. Rab 2 haftadır bize bu 12. bölümden konuşuyor. Bunları yüreğimize alalım ve tekrar tekrar düşünelim. Ninovalılar gibi mi olacağız? Yoksa kendimizi Tanrı'nın halkı olarak adlandırıp ama Tanrı'nın arkadaşı olmayacak mıyız?
Gelin tekrar Rabbimize dönelim. Onun o sıcaklığını alalım. Taşlaşmış kalplerimizi, çünkü maalesef ve maalesef biz ne kadar da ellerimizi açıp dua da etsek kalplerimiz sertleşiyor bir kaya gibi. O kaya her zaman yumuşasın. Tanrı'nın sevgisini o kayanın üstüne geldiğinde akıp gitmesin, bir sünger gibi emelim. Ki o sevgiyi bizler de diğer kardeşlerimize gösterebilelim. Nasıl ki Rabbimiz Յիսուս Քրիստոս o engin sevgisini her zaman bize vermekte. Տիրոջ օրհնութիւնը, սէրը եւ շնորհքը մեր բոլորի վրայէն անպակաս ըլլայ։ Ամէն։ Օրհնեալ եղերուք շնորհաց Սրբոյ Հոգւոյն, երթաք ի խաղաղութիւն, եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցի ընդ ձեզ, ընդ ամենեսեանս։ Ամէն։ Բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեզ։